Video düzenleme istediğiniz yerden çalışmanıza olanak tanıyan ve üstelik güzel de para kazandıran bir beceri. Fakat yeni başladığınız zaman hangi uygulamayı kullanacağım, hangi eğitimleri izleyeceğim, nasıl projeler seçeceğim, nereden iş alacağım, nasıl para kazanacağım gibi konular zorlayıcı olabiliyor ve ben de eğer ki iki bin yirmi beş yılında video düzenlemeye şu anki bilgilerimle başlasaydım neler yapardım, işte hepsi bu videoda olacak. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz zaman size harika bir video editörü yapacak beş temel adımı da öğrenmiş olacağız. Resim, fotoğraf ve video aslında aynı görsel dili paylaşır. Burada ışık, renk, kompozisyon gibi temel öğeler ister bir tablo olsun, ister bir fotoğraf karesi, ister bir video sahnesi olsun görsel anlatımda kritik bir rol oynar. İşte bu yüzden de dört temel madde üzerine şimdi konuşacağız. Birincisi kompozisyon. Kompozisyon videonuzun görsel dilini oluşturur ve izleyicinin gözlerini ekranda nereye odaklayacağına yönlendirir. Burada en kritik kavramlardan birisi ise hiyerarşidir. Örneğin bir ürün tanıtımı videosunda ürünün kendisi ön planda olmalıdır. Bunu da boyut, konum veya kontrast gibi tekniklerle bağlayabilirsiniz. Mesela ürünü daha büyük gösterip arka planı bulanıklaştırarak da dikkat çekici hale getirebilirsiniz. Ve diğer bir önemli konu ise renk. Renk sadece estetik değildir. Aslında duygu aktarımı için de oldukça önemlidir. Örneğin sıcak renkler enerji ve heyecan hissi verirken soğuk renkler huzur ve güven hissi uyandırır. Tutarlı bir renk paleti kullanmak videonuzun bütünlüğünü korur. Doğal olarak renklerin gücü unutulmamalıdır. Diğer bir konu ise denge. Peki denge nedir? Dengeli bir kare izleyicide rahatlık hissi verirken dengesiz bir kare ise rahatsızlık hissi verir. Örneğin bu manzara çekimde ufuk çizgisini ortalamak izleyiciye doğal bir huzur hissi verir. Hazır ufuk çizgisi demişken simetrinin ustası Stanley Kubrick'i de anmadan olmaz. Simetrinin mükemmel örneklerini de yine filmlerinde bulabilirsiniz. Tabi tam tersi de mümkün. Örneğin görmüş olduğunuz sahnedeki gibi bize rahatsızlık ve sıkışmışlık hissini mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Dizi de aslında bunu hedefliyordu. Özetle kompozisyon oldukça geniş bir alan ve çok çok önemli. Hatta sadece kompozisyon üzerine ayrı bir video da yapmamız gerekebilir. Hatta yine bu yüzden kapsamlı fotoğrafçılık eğitiminde kompozisyon bölümü üzerine sadece iki saatlik özel bir eğitim hazırlamıştık. Yani fotoğrafçılık eğitiminin içerisinde mevcut. Doğal olarak kompozisyonu önemseyin. Bu sizi pek çok video editöründen ayıracak en önemli unsurlardan birisi olacak. Diğer bir konu ise hikaye anlatımı. Hikayesi olmayan bir video yalnızca bağlantısız görüntülerden ibarettir. İster bir kısa film olsun, ister vlog olsun, isterseniz de bir eğitim videosu olsun. Her videonun net bir başlangıç, gelişme ve sonuca ihtiyacı var. Tabii ki bu video bağlamına göre de değişiklik gösterebilir. Kurgunuzu yaparken kendinize şu soruyu sorun. Bu videoda izleyiciye hangi duyguyu uyandırmak istiyorum? İşte duygusal sahneler için yavaş geçişler ve yakın planlar, hareketli sahnelerde hızlı geçişler ve dinamik açıları kullanabilirsiniz. Eğer bir çekim hikayeye katkı sağlamıyorsa onu kesin ve atın. İzleyiciyi A noktasından B noktasına taşımalısınız ve aynı zamanda belirli bir problem inşa edip o problemi çözmek de çok etkili formatlardan birisi. Örnek vermek gerekirse bir kahve tanıtımı videosunu düşünelim. İşte sabahları uyanmakta zorlanıyorum.
Çözüm ne? Kahve makinesi beş dakikada harika kahveler yapıyor ve sonuç, güne artık enerjik başlıyorum. İşte bu bir çözüm. Hikaye izleyiciyi sürükleyen ve videonuzu akılda kalıcı yapan en önemli unsurdur ve görseller kadar anlatımın da güçlü olmasına özen gösterin. Ve diğer bir konu, bence videonun görünmeyen kahraman nedir diye soracak olursanız çok net ki ses derim. En sık gördüğüm şey ki büyük ihtimal bunu bence sen de yaşıyorsun. İşte bir video izliyorsun, bir anda ses patlıyor, sonra bir anda müzik koymuşlar, müzik duyulmuyor, sonra sesi arttırıyorsun, bir anda müzik patlıyor. Bu yanlış. İşte her şey denge içerisinde olmalı. Peki ses seviyelerini nasıl ayarlamalıyız? Diyaloglar için eksi altı ve eksi üç desibel arasında olmalı. Diyaloglar net ve tabii ki anlaşılır olmalı ancak çok da yüksek olmamalı. Müzik eksi on sekiz ile eksi on iki, bazen on olabilir. Tabii ki bunlar değişkenlik gösterebiliyor ama ortalaması bu şekilde. Özetle diyalog varsa diyaloğu bastırmamalı. Ses efektleri eksi on iki ile eksi altı arasında olmalı. Ses efektleri görsel hareketleri desteklemeli ancak izleyiciyi rahatsız etmemeli. Bu önemli. Ses seviyesini tamamladık. Peki bir sonraki aşamaya geçelim. Sesin kalitesi. Hem diyalog hem müzik hem de ses efektlerinde kalite olmalı.
Tell you that I love you one hundred times a day. You'll get tired of my voice. That's how much I'm gonna tell you that I miss
Videolarınız aynı olsa bile sadece kaliteli seslerin olduğu videolarınızın yine kalitesi çok daha fazla artacaktır. Ve burada YouTube içerisinde arama yaparak bulduğun müzikler hem telif konusunda problemli hem de kaliteli değildir. Ücretsiz ses efektleri genellikle düşük çözünürlüklü ve amatörce kaydedilmiş olabilir. İşte burada da karşımıza videomuzun sponsoru Epidemic Sound çıkıyor. Açıkçası ben sponsor olduğu için değil, gerçek anlamda Epidemic Sound'ı yıllardır kullanıyorum. Kütüphanesinde binlerce kaliteli müzik ve ses efekti bulunan, içerisindeki müzikleri telif hakkı endişesi olmadan projelerinizde kullanabileceğiniz bir platform. Hem müşterilerime hem de sosyal medyadaki içeriklerimi telife karşı korumuş oluyorum. Bu da gerçek anlamda kafamın <laughs> rahat etmesini sağlıyor. Aynı zamanda ise kaliteden ödün vermemiş oluyorum. Daha önce Epidemic Sound üzerine detaylı bir video hazırlamıştım. Ona bakmanızı mutlaka tavsiye ederim ama ilk önce güzel haberi vereyim. Normalde yedi gün ücretsiz denemesi mevcut fakat bu videodan gelenlere özel otuz gün ücretsiz deneme olacak. Kaybedeceğiniz bir şey yok, mutlaka deneyin. Burada otuz gün denemeyi başlatmanız için sadece dikkat etmeniz gereken videonun açıklamasındaki linki kullanmanız olacak. Ve video düzenlemedeki en zor şeylerden birisi ise videonuza uygun müziği bulmak. Bu pek çok video editörün problemidir. Ve Epidemic Sound bu konuda oldukça iyi çünkü içerisinde hem farklı filtreler var hem de farklı temalar olduğu için ihtiyacınıza göre müziği çok hızlı bir şekilde bulabiliyorsunuz. Ya da bir müziği beğendiniz ya da o müziğin belirli bir alanı beğendiniz, otomatik bir şekilde kendisi ona uygun müzikleri öneriyor ve doğal olarak da ciddi bir zaman kazandırıyor. Gerçek anlamda size faydalı olacağını düşündüğüm için öneriyorum. Bu yüzden de bakmanızı tavsiye ederim. Ve bir diğer konuya geçelim. Hız ve ritim.
Videonuzun hızı izleyicinin dikkatini canlı tutar. Hızlı kesmeler, hızlı geçişler, aksiyon dolu sahnelerde heyecan yaratırken yavaş geçişler duygusal sahnelerde izleyicilerin o anı hissetmesine olanak sağlar. Bu yüzden de Türk dizilerinde uzun uzun slow motion sahneleri görürüz. Örneğin bir spor videosunda hızlı geçişleri kullanabilirsiniz. Dinamik sahne açıları da yine kullanılabilir. Ancak bir belgeselde mesela daha yavaş, daha sakin bir ritim izleyiciyi düşünme ve hissetme alanı tanır. Doğal olarak da bu dönemdir. Eğer bir bölüm çok uzun ve sıkıcı geliyorsa kurguda sıkılaştırmak gerekir. Örneğin bir yemek videosunda malzemelerin hazırlanışını hızlandırarak izleyicinin ilgisini canlı tutabilirsiniz. Ancak önemli bir anı vurgulamak için slow motion gibi teknikler de kullanılabilir. Mesela yine bir düğün videosunda çiftin ilk dansını yavaşlatmak duygusal etkiyi arttırır. Ve böylece bu temel dört unsurda videolarınızı izlenebilir ve etkileyici kılacak unsurlardan biri olacaktır. Hangi programı kullanacağım? Şunu unutmamak lazım ki programlar birer araç ve usta bir aşçıyı düşünün. Onun yemeklerini yiyen biri yemeği yerken acaba hangi bıçağı ya da araçları kullanmış umurunda mı? Tabii ki hayır. Müşteri için önemli olan tek şey lezzet. Aslında benzer durum video için de geçerli. Tıpkı usta bir aşçının kullandığı bıçağın önemsiz olması gibi video editörlüğünde de önemli olan program değil, önemli olan programı nasıl kullandığınız ve video düzenleyebileceğiniz temelde de üç büyük uygulama var. Final Cut Pro Mac kullanıcıları için en iyi seçenek olacaktır. Tek ödemeyle beraber bütün güncellemelere de ömür boyu erişebiliyorsunuz. Render süreleri optimizasyon sebebiyle oldukça iyi ve Apple bir cihaz alıyorsanız da öğrenciyseniz indirimle alabilirsiniz. DaVinci Resolve, eğer ki bütçem biraz kısıtlıysa DaVinci Resolve ücretsiz de harika bir seçenek. Renk düzenleme özellikleri oldukça gelişmiş, yeni başlayanlar için ama biraz karmaşık gelebilir. Adobe Premiere Pro ise film, televizyon, sosyal medyada yaygın olarak kullanılan profesyonel bir program ve çoğu yerde de aslında standart. Bu yüzden de iş ortamında karşınıza çıkma ihtimali oldukça yüksek. Özellikle After Effects entegrasyonuyla beraber de güçlü bir kombinasyon sunuyor. Sıfırdan başlıyorsanız, basit ve kullanıcı dostu bir program istiyorsanız da CapCut'la başlayabilirsiniz. Fakat özellikler için Pro'ya geçmeniz gerekiyor. E, o da pahalı. E, onun için iki kat fiyat vereceğinize de Adobe Creative Cloud almak daha mantıklı. Çünkü bir sürü kütüphaneye aslında ulaşmış oluyorsunuz. Ben tüm video düzenleme programlarını kullandım fakat son yıllarda Adobe Premiere Pro'yu kullanıyorum. Bazen de MacBook'ta Final Cut Pro'yu kullandığım oluyor. Premiere Pro kullanmamın en büyük nedeni Photoshop, After Effects, Lightroom gibi programları da kullanıyorum ve onlarla entegre bir şekilde çalışıyor. Hem de hem Mac cihazımda hem Windows'ta her platformu destekliyor. Peki bu aşamayı da öğrendik. O zaman bir sonraki adıma geçelim. Nasıl öğreneceğiz? İlk olarak programınızı belirlediniz. Harika. Peki nasıl öğreneceğiz? YouTube ücretsiz de mükemmel bir kaynak ki şu anda da oradasınız. Yeni başlayan birisinin temel şeyleri öğrenmesi için kesinlikle çok faydalı. Fakat programlar düzenli bir şekilde güncelleniyor. Fakat YouTube gibi platformlarda kronolojik ve güncel bilgiye erişmek zor olabiliyor. Videolarla pratik yapabilmek çok önemli. YouTube'da da bu çok zor.
Bu sebeple de hem zaman kazanmak için hem de daha kapsamlı bir şekilde öğrenmek için araştırmanızı yapıp anlatımına, eğitimine güvendiğiniz birinden eğitim almanızı tavsiye ederim. Bizim de mehmet üzüm akademi nokta com'da yayınladığımız ve düzenli bir şekilde güncellediğimiz Adobe Premiere Pro eğitimimiz mevcut. Ona da bakabilirsin. Bu videodan gelenlere özel de yüzde yirmi indirim olacak. Ve akademide seni de aramızda görmekten büyük mutluluk duyarız. En iyi video editörleri sürekli öğrenme, pratik yapma, kendini geliştirme döngüsünde olanlardır. İşlerini iyi analiz eder, neyin iyi çalıştığını ve nasıl çalıştığını daha iyi olabileceğini değerlendirir. Tıpkı bir müzisyen gibi düşünebilirsiniz. Temelden başlayalım, akorları öğrenirsiniz bir gitarist, fakat zamanla daha karmaşık tekniklere geçmezse gelişimi durur. Aynı durum video editörleri için de geçerlidir. Eğer sadece işte geçişlerle yetinirseniz, aynı şeyleri binlerce kere yaparsanız olduğunuz yerde sayarsınız. Bunun yerine aslında sizi ayıracak şey mesela bir motion graphic, color grading, işte üç D animasyonlar gibi farklı, hiç uğraşmadığınız şeyleri denemek, öğrenmek kesinlikle çok faydalı olacaktır. Genelde eğitimler de bu yüzden faydalı oluyor. Çünkü sizin bakış açınızı geliştirecek büyük bir kütüphane içerisinde oluyor. Burada biraz da konfor alanından çıkmak gerekiyor. Mesela bir video YouTube için düzenliyorsanız işte film düzenliyormuşsunuz gibi düşünün. Kısa film düzenliyorsunuz ya da belgesel ya da bir reklam sanki düzenliyormuşsunuz gibi farklı alanlara kendinizi atın ve onları deneyerek kendinizi geliştirmeye çalışın. Önemli öğrenim araçlarından birisi reprodüksiyondur. Yani taklit etmek. Mesela bir film sahnesini alıp aynı film sahnesinin renklerini yapmaya çalışabilirsiniz. Aynı film sahnesindeki geçişleri taklit etmeye çalışabilirsiniz. Bu bir YouTube videosu da olabilir. Burada farklı kültürlerin anlatım tekniklerini inceleyin. Yeni yazılımları, trendleri takip ederek güncel kalın. Video çekmeyi öğrenin, fotoğrafçılığı öğrenin. Özetlemek gerekirse video editörlüğünde derinlemesine belirli alanlarda uzmanlaşın ama ikinci bir alanda kendinize tanıyın. Bu gerçekten önemli. Şöyle bir gerçek var. Video editörlüğü genelde yalnız bir süreç gibi gözükse de başkalarıyla işbirliği yapmak hem yaratıcılığınızı artırır hem de kariyerinizi hızlandırır. Çünkü şimdi gerçekçi olmak gerekirse başarının anahtarlarından birisi çevredir. Ve bu her işte, her sektörde böyle. O sebeple de ilgi alanınızdaki topluluklara katılın, işte işlere katılın, staj için başvurun, proaktif olun. Ekip arkadaşlarınızdan ya da çeşitli kişilerden geri bildirimler alarak da hatalarınızı görmek ve ilerlemenizi sağlamak çok değerli. Bunu şöyle özetleyelim, bir mentor edinin. Deneyimli bir video editöründe birebir rehberlik almak, teknik becerilerinizi hızlı bir şekilde geliştirmenin en önemli yollarından birisi. Biz de Mehmet Üzüm Akademi'de mesela her gün bize gelen çeşitli bazen videolar olabiliyor. Onları değerlendiriyoruz. İşte neyi nasıl öğrenmesi gerektiği üzerine geri bildirimler sağlıyoruz ve günün sonunda ise bu birebir etkileşim ve o dünyanın içerisine kendini atmak daha iyi bir motivasyon sağlıyor. Hem de öğrenme sürecini çok daha ciddi derecede hızlandırıyor.
Doğal olarak başkalarıyla çalışmak sadece teknik becerilerinizi geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda yaratıcı vizyonunuzu da genişletir. Bunu unutmayın. Şimdi tamam, bu adımları uygulayarak hem kendinizi geliştirdiniz hem de sektörde daha görünür oldunuz. Güzel. Peki o zaman diğer konuya geçelim. Para kazanmak. Şimdi gerçekçi yine olmak gerekirse Türkiye'de video editörlüğü yaparak para kazanmak için sabır ve süreklilik çok ama çok önemli. Başlangıçta düşük ücretlerle iş yapabilirsiniz ancak deneyiminiz, referansınız, portfolyonuz arttıkça kazancınız da artacaktır ve size bir tavsiyem var. Özellikle İngilizce bilmek sizin global platformlarda daha fazla iş bulmanıza olanak sağlar. Eğer ki bu işten daha iyi bir para kazanmak istiyorsan İngilizce öğren, çünkü dolarla para kazanmak özellikle Türkiye'de önemli. Ve tabii ki bunun için de portfolyo oluşturmak şart ve düzenlediğiniz videoları gösterebileceğiniz örnekleriniz olsun. Daha profesyonel bir izlenim için web sitenizi, kendi web sitenizi alın, domaininizi alın, sosyal medya hesaplarınızdan portfolyolarınızı paylaşın. Instagram'ı, yani sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanın ve dijital bir portfolyonuz olsun. Bu yüzden de dediğim gibi sosyal medya önemli özellikle günümüzde ve Instagram'da da etkili bir portfolyo oluşturmak kendinizi bu alandaki pazarlama, sosyal medyayı nasıl kullanacağınız konusunda geliştirmek için de yine eğitim setimiz mevcut ve Instagram'ı doğru bir şekilde kullanıp hedeflerin doğrultusunda kendini geliştirmek istiyorsan da eğitim setine bakmanı kesinlikle tavsiye ederim. Detaylar videonun açıklamasında mevcut. Şimdi video düzenleme dijital çağın en çok talep gören becerilerinden birisi. Türkiye'de ve dünyada freelance'de pek çok farklı platform var. İşte Upwork, Fiverr, Freelancer, video editörlüğüyle dolar bazlı gelir elde edebilirsiniz. Türkiye'de ise Bionluk, Armut, İkinci Yeni gibi yerel platformları kullanabilirsiniz. Burada özellikle profilinizi güçlü bir portfolyo ile desteklediğiniz zaman çok daha iyi iş alabileceksiniz ve başlangıçta düşük fiyatlarla iş alarak referanslarınızı genişletmeniz, portfolyonuzu genişletmeniz önemli. Burada müşteri yorumları, puanlarını yükselterek aslında daha fazla iş çekebilirsiniz. Diğer bir konu ise tıpkı benim gibi içerik üreticileriyle çalışın. Sosyal medyada içerik üreten kişiler, markalar olabilir bu. Günün sonunda ise siz de yerel kişilere ya da markalara bu şekilde ulaşın. Örnek vermek gerekirse işlerinizi göstererek onlara nasıl katkı sağlayabileceğinizi, nasıl bir fark yaratabileceğinizi gösterin. Mail atın, çekinmeyin. Böylece bir şekilde başlamış olacaksınız. Bu önemli. Diğer bir konu ise reklam ajansları ve küçük işletmeler. Küçük işletmelerle çalışmanın da şöyle bir artısı var. Özellikle reklam ajansları mesela, özellikle tanıtım videoları, reklam filmleri, sosyal medya içeriklerine talep çok fazla. Zaten yerel ajanslar genelde iş ilanlarını açıyor. Onları mutlaka takip edin ve burada başvuru yapmadan önce neler yaptığınızı gösterin. Bu çok önemli çünkü hiçbir portfolyosu olmadan başvuru yapanlar olabiliyor. E, kabul edilmemesi de neden sonuç ilişkisi. Video düzenleme ile alakalı konuşulacak çok fazla şey var. Bu videonun devamı gelsin istiyorsan videoyu beğenip yoruma yazmayı unutma ve senin tavsiyelerin neler yoruma bekliyorum. Görüşürüz.